Merhaba arkadaşlar. Bugün mini tuğladan akvaryum yapacağız. Bunlar tuğlalarımız. Bu alçı. Bu akvaryumun kendisi olacak. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi bu akvaryumumuzun dışı mı?
Evet, son hali bu.
Son hali değil herhalde. Daha şunu koyacağız sanırım içine.
Yani evet. Evet, bunu koyacağız.
Bir de biz bir şey aldık arkadaşlar.
Bir balık.
Evet. Rengimiz de böyle koyu renk. Bir tane de aslında kırmızı balığımız var.
Balığımız vardı kırmızı Japon.
Evet, o anneannemizde.
Hı hı.
<laughs> Hadi bakalım şimdi bunları koyalım.
Hadi.
Önce onu yerleştir içine. Son haline getiriyoruz şimdi arkadaşlar.
Tam oturdu.
Ay, tam oturdu. Aferin sana. Çok düzgün yapmışsın. <laughs>
Oo.
Şimdi balığımızı koyalım. Ben de yardımcı olayım sana.
3, 2, 1.
Sen şurayı tut. Balık dışarı çıkmasın. Aman bismillah. Uy. Tamam dur, çok koymayalım. Heh.
Hoppa.
Süper.
Arkadaşlar böyle zeminini şu taşlarla döşedik.
Hı hı.
Kırmızı beyaz.
Hı hı. Çok güzel olmuş.
Buradan iki tane sütun çektik.
Arka tarafını,
Arka tarafına duvar ördük.
zemini de şuraları da kapatmışsınız.
Böyle, evet.
Evet.
Oralarını kapattık. Şuralardan kapadık.
Alt zemin de tuğla şeklinde.
Evet, şöyle.
Bunlar da minik tuğlalarımız.
Evet.
Bunlarla birçok şey yapmıştık daha önceki videolarımızda.
Evet. Hı hı.
Evde yapabilirsiniz. Her türlü şey yapılabiliyor. Çok basit.
Evet.
Ve çok zevkli arkadaşlar.
Buralarda da böyle iki tane böyle yükseltme yaptık.
Vallahi çok güzel olmuş. Elinize sağlık beyefendi. <laughs> Bakalım balığımız da mutlu mu? Bakalım bakalım. Kaçmaya mı çalışıyor o oradan? Oy. <laughs> İsmini ne koyalım anneciğim balığın?
Siyah olduğu için zeytin.
En kolay isim oldu.
Evet.
Olsun ama güzel oldu değil mi?
<laughs> Hı hı.
Tamam. Bakalım Zeytin'i biraz izleyelim. Memnun mu yerinden acaba?
Bence evet. Maması şu.
Zeytin. Zeytin.
Şu maması.
Ah evet, mamasını da anlat arkadaşlara. Ne kadar konması gerekiyor?
Sabah bir, akşam bir.
Akşam 1. Evet, çok koyarsak ne oluyormuş?
Öyleymiş.
Ölüyormuş. Çok yemek yemekten ölüyorlarmış.
Evet.
O ne?
Her suyu değiştirirken bundan iki damla damlatacağız.
Tamam. Şimdi damlatmayalım. Bu kendi suyuydu zaten.
Damlatalım. Evet. Hı hı.
Bir de suyunun hepsini dökmemek gerekiyormuş değil mi?
Evet. %71 yok.
5'i.
%25'ini dökmek.
Ha evet, %75'i kalması gerekiyormuş.
Evet.
Çünkü içine galiba ne bakteriler...
Bakteri üretiyormuş. Bakteriyle yaşıyormuş balık. O yüzden bakterilerini almamız lazımmış.
Evet, evet. Şimdi akvaryumumuz tam değil aslında arkadaşlar.
Evet.
Efe şimdi ona motor takacak.
Evet. Işık takacağız.
Işıklandırma yapacak üstüne.
Evet.
Şimdi sen o malzemeleri getir bir bakalım. Neleri takacaksın.
Ama
Biz de balığımızı izleyelim boydan. Zeytin.
bu ışık.
Zeytin. Merhaba. Ah, pardon. <laughs>
<laughs> Bu ışık.
Evet.
Şöyle bu kapağı böyle.
Hı hı. Tamam.
İşte.
Hı hı. Sonra
Şu da motoru.
bakayım. Evet.
Bu.
Hadi bakalım şimdi bunları bir takalım. En son halini tekrar göstereceğiz size arkadaşlar.
Tamam.
Zeytin. Bay bay. Motorumuzu taktık arkadaşlar.
Tık arkadaşlar. Buradan çekiyor. Buradan veriyor suyu. Böyle.
Hı hı.
Burada piller. Şurada açma kapama düğmesi.
Hı hı.
Burada motor. Su motoru.
Bunu da sen yaptın herhalde değil mi?
Ve evet.
Bütün parçaları kendin birleştirdin.
Evet.
Ay ama orayı zannediyor. Bir şey zannetti o. <laughs>
Evet.
Ay çok tatlı.
Arkadaşlar şimdi bir tane yem atacağız balığa. Bir tane yetiyor.
Bulabilecek mi bakalım onu anneciğim? Hı. Şöyle müdahale edelim. Hı. Al bakalım, bak orada. Evet. Azıcık yukarıda. Evet işte bu.
Yes.
<laughs> Arkadaşlar akvaryumun üstünü de kapattık. Işığımızı da yaktık.
Evet. Motoru da çalıştırıyorum.
Zeytinimiz bize bakıyor. Merhaba Zeytin. Motorumuzu da çalıştırdık.
Evet. Şuradan fokur fokur.
Umarım Zeytin şu anda mutludur.
Evet inşallah. Ama şu burnun ucuna gelirse çekebilir burnumu.
<laughs>
<laughs>
Oraya gitti zaten, bir dolandı orada ne var ki diye. Bakın şu içeride motor da çalışıyor. Zeytin de poz veriyor bize.
Şurada.
Arkadaşlar zeminini bu şekilde taşlarla yapmıştık. Efe neden böyle yapmıştık? Bir anlat bakalım.
Bu kısmına su döküp burayı da havuz gibi yapacağız.
Hangi amaçla ne yapacağız şimdi? Evet, değişik olacak. Değişik akvaryum.
Oo. Biraz da şuradan.
Dök dök o taraftan. Balıkçık da bakıyor sana ne yapıyor abi diye. Buralarda su.
Evet.
Burası da dilek havuzu.
<laughs>
<laughs> Küçük deniz kabukları atıp dilek dileyeceğiz.
Evet.
<laughs> Güzel oldu değil mi?
Evet.
Deniz kabuğu deyince tatilde <laughs> topladığımız deniz kabuklarını da aldık geldik.
Deniz kabuğu çıktı. Topladığımız deniz kabukları.
Hadi bakalım bunları dizelim.
Ay.
Şunu şuraya koymak istiyorum.
Oo.
Bir tanesini de şöyle atalım, dilek dileyelim.
Ay.
Atıyorum atıyorum suyumuza. Hop.
Ne dilesem?
İçinden. Zeytin ne yapıyorsun orada? Çıkmaya çalışıyor Zeytin. Evet, deniz kabuklarımızla da süsledik arkadaşlar etrafını.
Evet.
Motorunda çalışıyor mu?
Evet.
Çalışıyormuş. Tamam. Evet, akvaryumumuzun son hali bu şekilde.
Evet.
Bakalım Zeytin mutlu mu? <laughs> Hadi arkadaşlara veda edelim artık anneciğim.
Bence çok mutlu. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Zeytin de hoşça kalın diyor size bakın.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.